kitlelere hitap ederken bünyesinde ne varsa o dışa yansır. En sahici, en gerçekçi olan an o andır bence. Ne demişti o zaman? Ben halkımın, daha doğrusu halkın üzerinde bir güç bugüne kadar görmedim.
Evet. Bence tarihi bir sözdü o da.
Evet. Yani başka sözler de gelebilirdi aklına. Sonuç itibariyle bu nasıl bir şey? Çok açık. Yani Sayın Erdoğan'ın liderlik yapma biçiminde şunu tespit edelim. Halkla bir kere doğrudan temas, halkın talepleri doğrultusunda politika belirleme, bu aslında temsili liderliğin, temsili demokrasinin, temsili siyasetin ötesinde bir şey, biliyor musun? Bu doğrudan aslında yani o halkın iradesinin yansıdığı ve dolaysız bir ilişki biçimi. Yani bizim biraz böyle bir işte temsili yürür birçok şey. O açıdan bu yanıyla bakıldığında hani biz halk adına birçok şeyi düşünürüz. O da bunları talep edendir aslında diyerek tepeden inme bir takım politika uygulamaların ötesinde bizzat yine halktan gelen talepleri doğrultusunda bir de halkın biriktiği birçok sorunu, birçok yasağı, zulmü aşarak, başta başörtüsü zulmünü, siyaset alanına el sokan vesayet unsurlarını, bu yeni sistemde bunu daha da kurumsal hale getirerek, ya bizim siyasi tarihimizde iki sorunlu başlık tarihsel olarak yerinde duruyor. Ama biz onun önünü kestik bu yeni sistemle. Neydi o? Hükümet kurma krizleri. Bir sandıktan tek başına bir parti iktidar kurma şansı yakalayamayınca hemen bir süreç başlıyordu ama siyaset dışı aktörler başta siyaset üzerinde kendi vesayetini, kendi iradesini sürekli diri tutmaya çalışan unsurlar pozisyon alıyordular.
Evet.
Kimin kiminle iktidar kurmasının gerektiğine ağır bir ağırlık koyarak belirliyorlardı. Bakanları belirliyorlardı. Ve ardından da ikinci sorunlu başlık başlıyor. Kısa ömürlü hükümetler.
Evet.
Ortalaması 14 ay. Bir aylık hükümetler görür. Şimdi bütün bunlar sonuç itibariyle mesela junta nedir kavram olarak?
Doğru, yaşadık bunları da.
Aslında zorun, silahın, süngünün zoruyla, gölgesiyle, etkisiyle, iradesiyle davranan kişidir.
Evet.
Unsurdur.
Pardon hocam. Bu arada Coşkun Başbuğ bağlanmış. Hoş geldiniz komutanım. Bir ses alalım sizden de. Ses geç gidiyor galiba. Geç mi gidiyor yoksa gidemiyor mu onu anlayamadık. Şey gibi oldu. Programın ortasında hoş bulduk demesin sakın. Güldür Güldür Show'daki gibi. Yok. Şu anda hocamdan devam ediyor o zaman. Peki. Hocam çok kritik bir yer durdum size ama yani <clears throat> buyurun.
Tabii tabii. Estağfurullah. Dolayısıyla son derece yakışıksız, tarihi hiçbir yanından elle tutulur bir yanı yok. Aslında kendi bünyesinde sorgulaması gereken bir tabii canım yani şöyle bir kendi tarihinizle yüzleşin.
Değil mi aslında yani? 60 darbesinden örnek verdiniz de aklıma o geldi.
Tabii yani onu İsmet İnönü durduramaz mıydı? Bırakın durdurmayı, zemini açandır.
Bir yığın tarihi vesika ortadadır. Yani yaşı yetmeyenler o dönemi yaşamamış olabilir ama tarihi gerçekler artık ortaya çıkmıştır. Yalan yanlış bir yığın haberlerle, üniversite öğrencilerini sokaklara dökerek ve uydurma bir takım iftiralarla. Orada 3 insanı katlettiler. Demokrasi katledildi aslında. Durduramaz mıydı? Cumhuriyet Halk Partisi ağırlığını koyamaz mıydı? O iklimi besledi ya. Yani onunla ilgili çok anılar yazıldı.
Evet.
Çok vesikalar çıktı ortaya. Çok detayına şimdi girmeyelim ama.
Peki hocam bir şey soracağım. Siz çok anlat şey yapıyorsunuz da yani şimdi yani AK Parti ya da Sayın Cumhurbaşkanı'nı çok da hakikaten ben de çok edepsizce buluyorum. Yani Cuntabaşı Cumhurbaşkanı'ndan kelime oyunu yaparak.
Tabii yani. Tabii.
Yani bir partinin geçmişi Cemaziyel evvelinde bu kadar çok cuntacılık, vesayet odaklı bir politikası olan, başka da bir hizmeti bulunmayan tek partili dönemin biricik partisi.
Yani. Evet.
Yani ben anlamakta zorluk çekiyorum. Gerçi söylediniz siz ya aslında işin özeti o.
Evet.
İnsan önce bir gel geçmişiyle bir yüzleşir.
Tabii. Yüzleşir tabii.